Ee, bu sahneyle ilgili iki şey söyleyeceğim. Bu çekimin adı tracking. Ee, takip, takip. E, do, do, dolly şey raylarla şeyi çekiyorsunuz ya da kaykayla kamerayı çekiyorsunuz. Önden ya da arkadan birisini ya da bir şeyi takip etme. Şey adı bu, takip. İkinci söyleyeceğim şey de aksiyon çekiyorsanız koridorlar sizin ee, en iyi dostunuz. Koridorlar. Çünkü size oyun gibi, oyun labirenti gibi bir şey yapıyor. Şöyle, şöyle açık bir mekandaysanız düşmanlarınız her yerden saldırabilir ve siz de yüz seksen kuralını koruyamayabilirsiniz. Yani kimin nereden nereye gittiğini, sen nereye doğru ilerliyorsun, nereye ne zaman geri gidiyorsun, bu çok karışıyor. O yüzden aksiyon sahnelerinde hep koridor kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü hani şey gibi, ilerlemeli oyun gibi yani döve döve gidiyorsun.
E, hatta bu silahlı aksiyon filmlerinin çoğu genelde böyle ya oteldeki koridorlarda geçiyor.
Aynen o mantığı da söylüyor.
Daha aklımızdaki
Harika bir şey. Şey hani oyunda seviyeler var ya abi, level'lar. Onun gibi işliyor işte. Birinci kattan çıkıyor, ikinci kata gidiyor, üçüncü kata gidiyor. Oradaki döve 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 en üstteki adama ulaşıyorsun. Hem beyinsel olarak mantıklı hem de şey e, ilerleme mantığıyla il- baktığın zaman iyi. Hem de sahneyi kurmanda çok çok yardımcı oluyor.
hatta Endonezya.